Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Bugün sizlerle birlikte tavuk haşlama yapıyoruz. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. 2 adet kalçalı but, şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Bu arada istediğiniz tavukla yapabilirsiniz. Atıyorum butla yapabilirsiniz, işte benim gibi kalçalı but alabilirsiniz ya da bütün tavukla da yapabilirsiniz. Sonrasında 4 adet havuç, 4 adet patates, 2 adet soğanımız var, pul biberimiz var, tane karabiberimiz var, sıvı yağımız, tuzumuz var. Bu arada tavuklarımızı haşlamak için, adı üstünde yemeğimizin adı zaten tavuk haşlama. Tavuklarımızı haşlamak için de suya ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle tavuklarımı haşlıyorum. Onun için şöyle arıtıcı sürahimden su koyacağım. Şu şekilde. Şöyle hepsini koyuyorum arkadaşlar ve bu güzelliği hemen ocağa alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuz haşlandı ve 30 dakika kadar falan tavuklarımızı haşladım. Şimdi artık bütün malzemelerimizi bu güzel haşlamamızın içine atıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben soğanını, havucunu ve patatesini içine koydum. Artık baharatlarını, sıvı yağını falan ekliyorum arkadaşlar. Şöyle sıvı yağımız bir fincan kadar ekledim. Sonrasında şöyle baharatlarımız çok uzakta kalmış. Şöyle pul biber. Ne kadar acı seviyorsanız o kadar katabilirsiniz. Sonrasında burada tuzumuz var. Tuz da tamamen size kalıyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar katabilirsiniz. Ve son olarak da şöyle toz karabiberimiz var. Özür dilerim, toz değil. Neydi arkadaşlar bunun adı? Bir dakika aklıma gelecek. Tane. Evet, tane karabiberimiz var. Onu da şöyle serpiştiriyorum ve hemen tekrardan ocağıma alıyorum. Evet, ben şimdi ocağıma aldım tavuk haşlamamı. Arkadaşlar şöyle kontrollü bir şekilde 20-25 dakikada pişireceğiz. Şöyle bakarsınız işte soğanları, domateslerden çıktı, patates ve havucu pişmişse tamamdır. Evet, bizim yemeğimiz, tavuk haşlamamız pişti. Şöyle sizlere de göstereyim. Arkadaşlar ben böyle havucuna da baktım, patatesine de baktım. Gayet güzel pişmişti. O zaman son olarak serviste görüşelim. Evet, şöyle yemeğimizi ben bu şekilde tabağıma aldım. Arkadaşlar gerçekten çok lezzetli oluyor ve o kadar şifalı oluyor ki sizlere anlatamam. Söylediğim gibi her çeşit tavukla yapabilirsiniz. O zaman videomuzu artık kapatalım. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.